Merhaba arkadaşlar. Bugün Python'a giriş konularından tuple'ı inceleyeceğiz. Çok kısa bir konu çünkü tuple listelere çok benzemekte. Ancak ayrıştığı noktalar var. Onları e, göstereceğim size. Evet, e, tuple liste gibi sıralı elemanları içeriyor. E, fakat listeden farklı olarak tuple'ı bir kere oluşturduk mu artık değerleri değişmiyor. Listelerde değerler değişebiliyordu. Hatırlıyorsanız işte sıfırıncı elemanı, birinci elemanı gibi e, sıralı elemanlar vardı ve onları daha sonradan değiştirebiliyorduk. Ama tuple'de böyle bir özellik yok. Böyle bir özellik olmadığı için Python tuple'ları daha hızlı yapmakta, tuple'lar için daha az bellek harcamakta. Yani bir milyonluk bir listeyi saklasanız ve aynı veriyle onları bir tuple'a saklasanız tuple'ın boyutu daha küçük olacak bellekte. E, bunun sebebi işte değiştirilemez olmasından dolayı Python arkada bir takım optimizasyonlar yapıyor. Bunların ne olduğu şu an için e, önemli değil. Bakın şurada şimdi e, hem tuple hem de liste tanımlayalım. Birbirine çok benziyor tanımları. Tek farkı tuple'ı e, parantez, normal parantezle yapıyoruz. Listeyi hatırlıyorsanız köşeli parantezle yapıyorduk. Şimdi bunu e, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi e, print ettiğimizde de liste normalde köşeli parantezle gözüktüğü halde tuple e, normal parantezle gözükmekte. Yani buraya baktığımızda bir farkı e, göremiyoruz. Ama şuna bakarsak, e, şunu açalım tekrar. Şimdi bakın bu dir fonksiyonu e, bir veri yapısının hangi imkanları sunduğunu gösteren bir fonksiyon. Numbers list e, bir liste, numbers tuple bir tuple. Şimdi ikisinin verileri aynı olduğu halde sundukları fonksiyonlara bir bakalım bu dir komutuyla. Şimdi bakın e, liste için olan fonksiyonlar şunlar. Tuple için olan fonksiyonlar ise şunlar. Tuple'ın fonksiyon sayısı bayağı az. Örneğin şuraya bakın. Copy var, append var. Bunlar tuple'da yok. Neden? Çünkü tuple'ı değiştiremiyoruz. Yani append etmemize gerek yok. Copy yapmamıza gerek yok. İşte bu e, tuple'ın imkan olarak, kabiliyet olarak daha az kabiliyetli olduğunu göstermekte ama e, bu kabiliyeti bırakmanın karşılığında performans kazanıyoruz. Dolayısıyla hatırlayın, bilgisayar bilimlerinde her şey optimizasyon meselesi. Yani o anki problemimiz neyse o probleme en uygun hangi çözüm varsa o çözümü kullanacağız. Hiçbir zaman tuple listeden iyi, liste tuple'dan iyi genel olarak böyle bir kanıya varamayız. Bunu hatırlarsanız sözlükler konusunda da işlemiştik. Sözlükteki bir veriye erişmek bir anda oluyor. Ama her şey için sözlük kullanamıyoruz. Ee, bazı problemler liste kullanmamızı gerektiriyor.
Şimdi bakın, tuple'ın bir özelliğinden bahsedelim. Şurada bir öğrenci tanımlıyoruz. Bu öğrencinin adını, yaşını ve yaşadığı şehri bir tuple'da tanımlıyoruz. Ve bunu öğrenciye atıyoruz. Şimdi şöyle bir atama yapabiliyorum bu durumda. Diyorum ki adı virgül yaşı virgül şehri eşittir student diyorum. Aslında student e, paketlenmiş bir şey. Üç tane veri içeriyor. Adı, yaşı, şehri eşittir student dediğimde bu paket açılıyor. Unpack oluyor yani. Paket açılıp içindeki değerler ilgili yerlere gönderiliyor. Mesela ilk değer ilk değişkene gidiyor. İkinci değer ikinci değişkene gidiyor. Üçüncü değer de üçüncü değişkene gidiyor. Bunu print şehrini yaparaktan şehri bir gösterelim. Trabzon olması lazım. Gördüğünüz gibi burada Trabzon e, çıkmakta. Demek ki tuple'daki değerleri birden fazla değişkene aynı satırda unpack edebiliyoruz. Evet, bunu da kapatalım. Tuple'ın çok meşhur kullanıldığı bir şey, bir T C P I P connection'ı tanımlamak için tuple kullanılır. Hatta dörtlü tuple deniyor buna. E, firewall'u düşünün. Firewall bir sürü connection alıyor. Bu connection'ları birbirinden ayırt etmesi lazım. Ayırt edebilmesi için dört şeyi tutması lazım her bir connection için. Ee, örneğin şurada şu adres ve şu porttan şu adres şu porta giden bir paket olduğunu düşünün. Ee, source address, source port, destination address, destination port. Bakın, onu şu şekilde Python'da tanımlayabiliriz. Diyebiliriz ki bir T C P connection eşittir şöyle. E, ondan sonra bakın şöyle de bir şey yapabilirim. T C P port aynı listede olduğu gibi dedik ya, tuple da aslında sıralı. Yani şu sıfırıncı eleman, şu birinci eleman, şu ikinci eleman ve bu üçüncü eleman. Dolayısıyla üçüncü eleman bizim target portumuz oluyor. Onu şu şekilde alabilirim. Ee, bunu böyle yazabilirim. Yani burada listeye ne kadar benzediğini görüyorsunuz. Ama şunu da yapabilirdim, değil mi? Source I P deyip virgül e, destination I P virgül source port virgül destination port deyip eşittir T C P connection deseydim unpack edecektik, değil mi? Bütün bu e, bileşenleri, tuple'ın bileşenleri e, ayrışacaktı ve şu değişkenlere e, gidecekti. Bu durumda biz e, source I P örneğin ya da destination port'u yazalım. Destination port diyelim. Görelim. Yukarıdaki gibi zaten seksen yine e, yine aldık. Şimdi tuple dedik ki değiştirilemez. Bunu görelim. Ee, mesela şuradaki şu T C P connection'a bakalım. Bunun üçüncü elemanı, yani şunu değiştirmeye kalkalım. seksendi, seksen seksen yapmaya çalışalım ve çalıştıralım.
Bakın, bir hata alıyoruz burada. Gördüğünüz gibi tuple object does not support item assignment diyor. Yani buna bir şey atayamazsın diyor. Tuple'lar bir kere tanımlanır. Tanımlandıktan sonra artık asla değiştirilemez. Tuple'ı şu şekilde de tanımlayabiliriz. Virgülle ayrılmış elemanlar korsak ve bunu print edersek, bakın bu da bir tuple. Yani Python bayağı esnek bir dil. Yani bazen kafa karıştırıcı olabiliyor bu esnekliği. Yani aynı işi birden fazla yolla yapabiliyorsunuz. İşte bu onlardan birisi. Şimdi burada başka bir durum daha var. Bakın, böyle bir tuple olmuyor. Neden? Çünkü bu normal bir e, atama. Bu normal bir değişken, integer bir değişken olmuş oluyor. Bakın, bunu atadığımızda print b yapıyoruz. bir basıyor. Etrafında parantezler yok. Yani bu normal bir integer. B'nin sıfırıncı elemanına ulaşmaya kalktığımızda da hata veriyor. Integer olduğunu söylüyor. E, dolayısıyla bu bir tuple değil. Tek elemanlı bir tuple tanımlamak için bir nevi hile yapıyoruz. Buraya bir virgül atıyoruz. Böylece bunu integer'dan farklı hale getiriyoruz. Bakın, bunu çalıştırırsak B'yi print ettiğimizde artık tuple gibi gösteriyor. İçinde bir tane eleman var ve virgül koymuş. Arkasında bir şey yok. B'nin sıfırıncı elemanına artık ulaşabiliyorum.